Belediyemize ait yedi yüz elli şoförümüz var. Yaklaşık dört yüz civarında da özel sektöre ait şoförlerimiz var. Buradaki amacımız engelli bireylerimizin toplu taşıma araçlarını daha kolay nasıl kullanabilir, daha sıklıkla nasıl kullanabilir? Bununla ilgili şoförlerimizi bilgilendiriyoruz.
Dünya üzerinde otizm giderek yaygınlaşan nörolojik bir bozukluk olarak görüyoruz. otuz altıda bir olan oranın iki bin yirmi beş yılında yayınlanan çalışmalar neticesinde otuz birde bire yükseldiğini görüyoruz. Ee, bu da tabii ki dünyada çalışmaların artmasına neden oluyor. Otizmli bireyler ve ailelerine sağlayabileceğimiz maksimum potansiyeldeki desteği sağlamak için yerel bazda çalışmalar yapıyoruz.
Empati kurmayı, nasıl davranmamız gerektiğini ve otobüsteki diğer yolcuların da onlara nasıl davranması gerektiğiyle ilgili eğitimimizi aldık. Bizim için faydalı oldu.
Kent yoğunlaştıkça engelliler de doğal olarak toplu taşımadaki yoğunluktan nasibini alıyor. Toplu taşıma araçlarını kullanan engellilerin alandaki taleplerini ilettik. Engellilerin kendini anlatabildiği kamu kurumlarındaki çözümlerin içerisinde olması bizim için önemli. Bunun için Büyükşehir Belediyesi'ne engelli örgütleri adına da teşekkür ediyorum.
Sosyal belediyecilik anlayışı içerisinde Antalya'mızda engelli engelsiz bütün bireylerimizin toplu taşım araçlarından en rahat şekilde yararlanmaları için elimizden gelen her türlü imkanı sağlayacağız.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.